Nihal, Nihal ya delirdin mi? Bırak Allah aşkına şu paraları ya. Bak paraları bırakırsan banka bu olayın üstünü kapatır, anlıyor musun? Hiç konu bile yapmazlar. Eğer paraları alırsanız hepinizi içeri atarlar ya. Niye anlamıyorsun? Hadi Nihal bırakın paraları Allah aşkına, arkadaşlarına da söyle gidin.
Sen söylemezsen kimse bilmez. Sadakat çok önemli. Bak bir tek o kaldı.
Ya bir tek sadakat mı kaldı ki? Sanki bir şey daha var.
Selçuk ya.
Bak müdür. Dünyadaki en tehlikeli şey kalbi kırık kadınlardır. Buradaki kadınların hepsinin kalbini kırdın. Eğer bir şey yapmaya kalkarsan bu soygunla ilgili bütün foyan ortaya çıkar. Bitersin.
Evet.
Unutma. Sen çok boktan bir adamsın. Sen de. Hı. Eyvallah. Hadi çıkalım. Birazdan dolar burası.
Allah polis geldi.
Eyvah.
Vallahi yakalandınız.
Tabii ya. Toma varsa toplumsal olay var demektir. Yoksa özel harekat gelirdi. Şimdi birazdan gaz gelir. Biz de çıkarız.
Bir gün umutsuz, çözümsüz hissedersen bil ki o çıkmaz. Sokakta yalnız değilsin, özel birisin, özel güçlerin var. Sıcak bir evin, bir kedin ve de çılgın arkadaşların var. Biz böyleyiz, bu kadarız, bizim hayatımız. İçimizden ne geçerse Onu söyler yaparız. Bu zamana ait değil asi ruhlarımız. İşte böyleyiz, bu kadarız. Biz böyleyiz, bu kadarız. Bizim hayatımız içimizden ne geçerse onu söyler yaparız. Bu zamana ait değil asi ruhlarımız. İşte böyleyiz, bu kadarız. Bu zamana ait değil asi ruhlarımız. İşte böyleyiz, bu kadarız.
Bir gün bir banka soyacaksın deseler asla inanmazdım. Soydum. Soyduk vallahi. Nasıl yaptık bilmiyorum. Soygun parasıyla bankalara olan borcumuzu bitirdik. Ancak yetti. Meğer ne borçluymuşuz. Şu zalim korkmuş olacak ki dönemedi geri. Tedavilerim çok iyi gidiyor yani. Annemle barıştık. Poyraz artık susmak bilmiyor. Bilge ve Eylem de barıştılar. Daha önemlisi Feyhan teyze onları affetti. bir Mayıs'ta evlendirecek. Feyhan teyzenin hac parası yatırıldı. Ancak kurada çıkmadı. Seneye inşallah hacı olacak. Nihal'in hayatında artık altı S var. Evlendiler Selçuk'la. Çoluk çocuğa karışırlar yakında. Ve Dürdane. Tango işini de tutturamadı. Ama Dürdane bu, bulur yeni bir olay. Açar yeni bir mekan. Bu arada büyük banka soygununu yapanların kimlikleri altı aydır belirlenemedi. Alkışlayın, iyi ki doğdun Poyraz.
İyi ki doğdun Poyraz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Poyraz.
Ablacığım börek.
Ne oldu aşkım?
Börek yer misin? Tamam. Aa, habere bakın habere. Merkez Bankası döviz rezervi Cumhuriyet tarihi rekorunu kırarak yüz otuz beş milyar doları geçti. yüz otuz beş milyar dolar. Oh!
Aa.
Asuman teyze şaka. Va- vallahi şaka. Şaka.
Anne şaka yaptı.
Şaka, şaka.
Anne şaka yaptı.